Tavuk pirzola hiç bu kadar lezzetli olmamıştı. Önce pirzolaları tavada tek başına pişir, pirzolaları kızarttıktan sonra her şey çok hızlı gelişecek. Pirzolaları tuzlayıp bir tabağa al. Şimdi tavada kalan bu enfes yağla pilav yapmaya başlayabiliriz. Malzemeleri bu sırayla eklemen yeterli. Tüm malzemeleri orta ateşte kavur. Şimdi ateşi harlama zamanı. Malzeme listesini açıklamaya bıraktık. Baharatların lezzete katkısını göz ardı etme. 2 bardak şehriyeye 3 bardak ılık su yeter. Ardından pirzolaları da tavaya al. Kaynadıktan sonra ateşi kıs ve tavanın kapağını kapat. İşte protein bombası enfes bir lezzet. Afiyet olsun.